Hayda. Yanlışlıkla açtım. Neyse bakalım. Bugün Minecraft şeylere yapacağım. Bir, ilk önce bir video öncesi kazma yaptım. Bana böyle olunca şey görünüyor. Arkadaşlar şimdi ikinci olarak size karışık ama karışık, karışık ama karışık, karışık ama karışık bir kılıç yaptırmayı öğreteceğim. İlk önce dört tane böyle kahverengi şeyleri, ay turuncu şeyleri böyle dört tane koyuyorsunuz üst üste. Sonra şöyle siz istediğiniz renklerden koyabilirsiniz. Ben böyle sarı elmaslı koyacağım böyle. Bu şekil koyacağım. Böyle yapın. İsterseniz siz kırmızı yapabilirsiniz, yeşil yapabilirsiniz, sarı yapabilirsiniz. Ben bu şekil yaptım. İkili ikili. Böyle. Hatta dur. Bundan. Şöyle. Bakın arkadaşlar şu şekil yapın. Böyle yapın. Bakın şimdi elmas ve redstone oldu. Şimdi iki tane daha turuncu alın. Böyle koyun. Uc elmas, kırmızı, turuncu. Sonra iki yeşil. En sonuncusuna da bir tane cik sarı. Da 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 dam. Nasıl? Aynı dondurma gibi. Dondurma kılıcı. Böyle birisine saplıyorsun sonra alıyorsun. Diye. Şöyle. Size bir de dinozor yapımını göstereceğim. Şöyle. Şöyle yapın. Şöyle koyun. Bu şekil. Böyle yapın. Şöyle yapın. Arkadaşlar bu kanatlı olacağı için şöyle yapın. Şöyle bir şey yapın. Bu da kanadı olacak. Bunu bir köşeye koyuyoruz. Ama sen de git. Durun bir saniye arkadaşlar, büyütmem lazım. Hı.
Tamam, bu şekil arkadaşlar. Aynen böyle. Sonra da şöyle bir şey yapacaksınız. Şöyle kafa gibi olacak. Buna isterseniz siz kask da yapabilirsiniz. Kaskı da böyle yapacaksınız. Bakın böyle takınca oturdu. Bakın çıkartınca da kafa. Kafayı da koyuyoruz. Arkaya kafasının kaskını da koyuyoruz bir kenara. E şunu atayım. Şimdi arkadaşlar şunları şöyle, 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 şöyle gıdık şey yapıyorsunuz. Dikiyormuş gibi yapın. Koyuyorsunuz ya şöyle şöyle. Koyun böyle böyle. İsterseniz siz sonuncu, isterseniz siz kare kare de yapabilirsiniz. Ben bir sonuncuyu kare yaptım. Şimdi böyle yapın arkadaşlar. Böyle bir şey yapın. Sonra şöyle getirin, getirin. Şöyle yapın. Şöyle de koyun. Arkadaşlar bakın kafasını hallettik. Ama altını kırmızı yapmamız lazım. Bakın böyle yapacaksınız. İsterseniz siz böyle kafasını birazcık büyütebilirsiniz. Böyle güzel oldu. Şöyle aynı bir yer. Sıra kanadında. Vay bakın. Şöyle kuyruk yapalım. Kuyruğu ne renk olsun? Bu şey renk olsun. Hı, arkadaşlar kanadını birazcık büyüttüm. Bakın arkadaşlar siz büyütün isterseniz. Şimdi biraz daha büyütelim ki uyusun kanat. Şu yer, yerlerini de büyütelim. Böyle olmaz.
Şöyle şuraya bir şey koyayım. Arkadaşlar ben kanadı hazırlayayım, geleceğim. Ay. Neredeyse var ya videoyu kapatacaktım he. Evet arkadaşlar, yaptım. Şöyle bir şey yapın. T gibi. Böyle. Ay. Sonra kanadı yerleştirin böyle. Pıçık diye. Anladınız? Ejderha oldu lan. Siz böyle birazcık daha büyük yapabilirsiniz. Ejderha yapabilirsiniz. Kaskı. Şöyle oldu mu? Yok lan. Hı? Evet, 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 evet. Bunu saklayacağım. İkinci bölümde uzun ejderha ol. Beşinci bölüm. Oynayacağım bir günün beşinci sinde şey olacak. Neydi? İşe yarayacak. Ondan. Arkadaşlar bakın şimdi. Sizin aralarınızda YouTuber olup izleyenler varsa ne olursunuz konseptli yap konseptli yapın. Böyle mesela yorumlara yazabilirsiniz şöyle şöyle olsun. Ben de zaten sizin böyle fikirlerinizi yazın yani yorumlara. Sonra fikirlerinizi paylaşın YouTube'a. Öyle yapın yani. Çünkü oynayalım bir gün ikide en sevdiklerimi şey yapacağım. En sevdiğim videoları, en sevdiğim fikir yorumlarını görürsem yapacağım. Onun dediğini, onun dediği şekilde yapacağım. Hani Roblox Piggy'de şey yapıyorlar ya, böyle video paylaşıyorlar. Şöyle olacak, şöyle olacak, şöyle olabilir, böyle olabilir diye diyorlar ya. Ondan sonra chapter yanlış oluyor. Haksız oluyor. Birisinin dediği gibi oluyor. O, o yüzden öyle. Siz de öyle yapın. Hadi bay bay. He, bay bay. Like atın. Abone olun. Like. Abone de böyle yapacağım. Like. Abone. Yorum. Böyle yapacağız. Yorum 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 yorum. Yorumu da böyle yapın. Yorum. Like. Abone. Zil tuşuna attın. Açmayı da böyle yapacağım. O like tuşuna böyle pot yapın. Abone ol tuşuna ise böyle şak böyle ben kafa atın. Tamam. Sonra da zil butonunu kırın. Yorumlar kısmında klavyenizi kırın. Neredeyse böyle. Anladınız? Paylaşma tuşuna şangır şangır basın. Kaydede şangır şangır şangır. Unutma listelerinizi kaydedin. Hadi bay bay.